Arkadaşlar, bugün sizlerle oyun keşfettim. Bunu oynayacağız. Bunun ikinci bölümünü istiyorsanız like atın. Ne kadar istiyorsanız biliyorum. Yani ne kadar sevmişsiniz oyunu. Abone olmayı unutmayın. Çok az abonemiz var. Tamam abi, geç. Anladım. Bu adam bize yardımcı mı olacak? Ha. Hangisi lan biz? Bunu çal diyor. Teşekkürler falan diyor bizimki. Teseke teseke teseke. Ya bu kadar da biliyoruz. Şimdi böyle şeyleri mi çalacağız lan? I just wanted. Tamam abi. He, bu küçükmüş lan. Kimse de yok. Bu kadar mı lan? Devam edelim. Hayır hayır, durdurma. Nasıl devam ediliyor ha? Okey. Tamam abi. Geldik buraya. Reklam geldi ya. Brawl Stars. Bunu çalmamızı istiyor. Tamam. Ne bulduysan çal diyor. Şöyle bir gidelim. Oh, çal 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 çal. Burada bir şey yok başka. Yaparım diyor. Al. <clears throat> Bir şey yok değil mi? Ver lan tabakları. Ver arabayı. Kaç, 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 kaç. Yine birisi yokmuş ki amına. Geçelim. Ay ben var reklam diye. Allah Allah.
Burada adamlar varmış. Bunu çalıyor. Zaman az zamanın var diyor. Biraz hızlı ol diyor. Bizimki de tamam. Ekstra zaman ver diyor bize. Yok, kimse yok. Yarram. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Lan mı? Bir dakika. Nasıl kim polis geliyor? Teyze ananı sikerim. Götümü sikeyim. Hoppa. Ya sikti ya. Smoke. Hadi bir reklam izleyelim. Ya siktir et. Arkadaşlar reklam izledik. Bir şans daha verdi oyun. Ananı satayım. Siktir git. Gel gel gel. Hop yarramı ya. Hadi bay bay. Hadi be. Kaç dakika oldu? Teyze gelme lan. Bak buradan da kaçabiliriz. Teyze görme. Anasını satayım. <laughs> Yaramıyor. Good. Başka hazine yok mu lan? Hadi teyze be. Ya hangi taraftan? Gidelim.
Reklam geldi ya. Arkadaşlar bak, abone olmuyorsunuz hiç. Doğru, abone olun ya. Kapıyı kırdık. Oğlum buradaymış birader. Diyor bak, like diyor. Like ninja diyor. Yani diyor ki like atın, ninja olun diyor. Tamam, ben de babanızım ya. Koyma abi. Mal, hepsi mal ama. Yok ki. Hızlıca gidiyor. Gideyim abi. Ne sikeyim. Allah Allah ya Rabbi ya Resulallah. Ben bilmiyorum diyor. Çocuk varmış burada. Hızlıymış o da. O benim favori şeyim diyor. Onu atıyorum hepsini ama İngilizcem mi var ama. Attım attım. Var abi bunda. Görmez değil mi bize amına? Şöyle bir saklanalım. Görmez ya herhalde. Görmedi. Malamın. Ne diyor? Bu döndüğün yer. Geliyor göt. Git şimdi ama. Geliyor geliyor geliyor.
Ya abi yetmez mi be? Geleyim mi lan? Geldim hadi. Arkadaşlar, bu bölümde son olsun. Part 2 istiyorsanız like atın. Sayımızı bildirin. Yorumda atmayı unutmayın. Görüşürüz ben.